Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
SQUİT GAME şekeri.
Game şekeri.
Evet, bugün SQUİT GAME şekeri yapacağız tekrar. Ada ne zamandan beri SQUİT GAME şekeri yapmamızı istiyor tekrar. Bugün yapacağız. Hadi çocuklar.
Ben alacağım.
Şekerimizi tavamıza dökelim.
Al.
Dök oğlum, dök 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 dök.
Ben de koyuyorum.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam.
Bu ödüllü olacak bugün yarışmamız. Şu şekerleri vereceğiz kazanana. Kazanan kişi hepsini alacak. Değil mi kızım?
Ben bunu alacağım.
Altını açalım. Mehtap da bizimle bugün.
Ben Ama masayı dedim ama. Bunu oturur.
Tamam, çıkaracağım seni Ada. Bekle. Evet, şekerimizi yapıyoruz. Çocuklar merakla bekliyorlar. Bakalım şekerimiz ne zaman erimeye başlayacak?
Ben de.
Kızım elin yanar senin. Elin yanmıştı ya geçen, hatırlıyor musun?
Hı?
Geçen gün elin yanmıştı, hatırlıyor musun kızım? Bakalım kim kazanacak? Mehtap mı? Ada mı? Ayaz mı?
Ada.
Geçen biz oynamıştık. Ayaz kazanmıştı değil mi kızım? Bakalım bu defa kim kazanacak?
Ada kazanmıştı. Ada kazanmış.
Sen mi kazanmıştın? Ayaz kim kazanmıştı?
Ada.
Ben.
Ben.
Tamam sen.
Tamam tamam, hadi Ada. Öyle olsun bakalım. Şekerimiz de erimeye başladı. Yavaş yavaş.
Ya ben de kalırsınız.
Bekle kızım.
Erimeye başladı biraz.
Hı hı. Karıştırma oğlum, böyle erisin. Şekerimiz erimeye başladı yavaş yavaş arkadaşlar. Ada da yerine geçti. Sabırsızlıkla şekeri yapmamızı bekliyor. Değil mi kızım?
Hı?
Şekillerimiz de burada. Göster kızım arkadaşlara.
Bakın.
Evet, şekillerimiz de burada. Şekerimize bakalım.
Ben muz aldım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş şekerimiz eriyor.
Eridi.
Bak sekiz şakalamur. Ana hamurlar yok, hamurlar.
Umarım bu defa şekerimiz güzel olur. Geçen tam tutturamamıştık.
Ana hamur yok mu?
Değil mi Ayaz?
Anne sende hamur yok mu?
Bakalım bu defa nasıl olacak. Hamur mu istiyorsun kızım? Sonra hamur oyunu oynarız. Ne oldu?
Bak saklanıyorum. Ah!
Evet, az kaldı şekerimize.
Ya düştü bir Bunu.
Şekerimiz de olmak üzere.
Tamam.
Mehtap da yerine geçti. Sabırsızlıkla şekeri bekliyor. Hadi Ayaz bakalım, ver bana.
Bunu bunu bunu.
Evet arkadaşlar, az kaldı. Karbonatımızı da koyalım.
Ben bu.
Karıştır Ayaz, karıştır, karıştır, karıştır.
Ben bu.
Ver ben de karıştırayım. Hızlı olmamız lazım şekerimiz yanmasın diye.
En zoru bu. En zoru bu.
Ben onu yapacağım.
Hayır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şekerimiz eridi. Hemen döküyoruz.
Ama hemen döküyoruz. Ama oldu.
Şimdi şekerimizi yağlı kağıdımıza döküyoruz.
Yay.
Yaklaşmaya da.
Tamam. Klasmıyorum.
Şekli yapmak için biraz ay sos.
Şeker kokusu.
Şeker zaten kokacak Mehtap. Şeker bu.
Şeker. Oh. Oh, çok kokuyor.
Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bu defa şekerimiz çok güzel oldu. Biraz beklememiz lazım soğuması için. Ondan sonra kalıplarımızla şekilleri çıkaracağız. Ada, güzel kokuyor mu?
Çok güzel. Bu benim.
Evet, şekerimiz soğudu. Şimdi şekillerimizi yapacağız. Hadi çocuklar, hadi. Çok soğuk olmadan.
Sen bunu, sen bunu, bunu.
Hadi Ada, bastır bunu, bastır kızım. Bastır, bastır, bastır.
Bekle bastırayım. Hafif
Şunu da yapalım böyle. Şekillerimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi onu çıkarırız. Ayaz, diğerini çıkarır mısın? Aferin. Ada yavaş, kırma şekeri.
Bekle şimdi. Kendi kendine.
Evet, şekillerimizi çıkaralım. Ada diğer kalıbı da çıkar. Aferin. Çok güzel oldu şekillerimiz arkadaşlar, bakın. Bu defa şekerimizi çok güzel yaptık. Şimdi oğlum kıracaksın. Şimdi böyle yağlı kağıttan alalım. Yavaş yavaş. Herkes şeklini seçecek şimdi. Bakalım kim yapabilecek. Kürdan ver herkese oğlum. Hangi şekli istiyorsunuz?
Ben
Ben bu.
Ada bence sen bunu yap. Dur Mehtap yavaş. Al onu. Ee, kazanan kişi
Ada hayır öyle değil. Kırılır. Kenardan bak böyle.
kazanan kişi bu top topların hepsini alacak. Hadi bakalım kim kazanacak.
Başlayalım mı?
Başlayın çocuklar. Ama yavaş olun. Ada. Ada. Unuttun mu kızım nasıl yapıyorduk? Bak böyle. Buralara yavaş yavaş buralara.
Yapamıyorum ki.
Tamam mı? Buralara böyle. Bakalım kim kazanacak? Ayaz yapıyor. Mehtap da yapıyor bakalım. Şekillerimiz çok güzel oldu bu defa arkadaşlar. Şekeri fazla kaynatmıyoruz.
Elime yapıştı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
Buradan kır.
Ama kırıldı.
Kürdanın mı kırıldı kızım? Şöyle yapalım.
Ya.
Al bununla yap. Bir şey olmaz.
Benimki olmuyor.
Hadi yapın çocuklar. İsterseniz biraz yalayabilirsiniz şekerinizi.
Ha, tamam.
Sen de yalayabilirsin Ada istersen. Şekeri kızım. Kırılması için yala istersen yala. Evet. Hadi yap bakalım.
Kırdan kırılıyor.
Bakalım kim çıkaracak? Çok zorlanıyor çocuklar. Aa, Ada yaptı biraz.
Ya.
Aferin kızım, çok güzel oluyor. Şimdi bu daireyi çıkarman lazım. Mehtap da biraz çıkardı.
Ya.
Şuradan kırılıyor.
Ne?
Bakalım Ayaz şeklini çıkarabilecek mi? Bakın Ayaz'ın şekli çok zor arkadaşlar. Çek elini oğlum. Çok zor Ayaz'ın şekli. Bakalım çıkarabilecek mi? Mehtap'ın şekline bakalım ne kadar çıktı. Göster Mehtap. Mehtap da çıkardı biraz. Ada, aferin kızım. Sanırım bu yarışmayı Ada kazanacak. Son küçük bir parçası kaldı. Onu da Ada çıkardı. Göster kızım. Ada, şeklini arkadaşlara göster. Sen kazandın kızım. Tut göster.
Kürdan kırıldı.
Ada şeklini çıkardı arkadaşlar. Yalayabilirsin kızım. Aferin, sen kazandın. Bakalım şimdi Mehtap mı Ayaz mı çıkaracak?
Bak küçük bir parça.
Ada kazandı.
Şekerli yedim.
Aferin kızım.
Ah, küçük parça.
Evet, yalarsanız daha kolay kopar.
Ya kırıldı.
Şekerin kırıldı mı Mehtap?
Bu benim.
Kürdan yok.
Tamam, bu parçalarla yapın. Bak Ada bununla çıkardı.
Bakalım kim çıkaracak? Ada şekerini yiyor. Güzel mi tadı? Kızım. Tadı güzel mi? Afiyet olsun. Bakalım Mehtap mı? Ayaz mı çıkaracak?
Ben saçıyı çıkardım.
Bakalım kim çıkaracak şeklini. Aa, Ayaz'ın şekli kırıldı. Ayaz, yedekte şekillerimiz var. Böyle alıp yapabilirsin. İstersen daireyi de alabilirsin. Ada, şeker güzel mi kızım?
Çıkmıyor.
Ada da şekerini bitirmek üzere.
Bir parçası çıktı.
Ayaz'ın bir parçası çıktı. Evet Mehtap, böyle yapabilirsin. <laughs>
Wow!
Ayaz bir parça daha çıkardı. Ama kim kazandı kızım?
Da.
Evet, Ada kazandı. Ada ilk birinci şeklini çıkarabildi.
Ben bunu benim
Evet kızım, aferin sana.
kırılmıyor.
Bakalım kim kazanacak?
Abla. Abla.
Mehtap mı Ayaz mı ilk önce çıkaracak bakalım.
Abla. Çıkmıyor.
Ben çıkarttım.
Ayaz da şeklini çıkardı. Mehtap, senin şeklin kaldı. Hadi bakalım.
Eline de çıkarabilirsin.
Mehtap'ın şekli kaldı. Birinci Ada çıkardı ama. Ada, bütün bu şekerleri kazandın kızım. Al bakalım, hepsi senin. Hepsi senin kızım.
Tabii. Tabii.
Evet arkadaşlar, siz de evinizde böyle şekiller yapabilirsiniz.
Ben
Değil mi Mehtap? Eğlenceli mi?
Hı hı.
Heh, Mehtap da şeklini çıkardı.
Ben bunu da.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Ama abi canım.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Abi canım.
Bay bay.